Herkese tekrardan selamlar. Bugün toplama sistem alternatifi bir tane 9060 XT sisteme bakacağız. Hemen söyleyeyim, linkler açıklamalar kısmında olacak. Satın almak ve incelemek isterseniz sisteme oradan ulaşabilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Bu sistemi bu şekilde almayın ama bu videoyu zaten onun için çekiyorum. Sistemde belli başlı özelleştirmeler önereceğim. Özellikle CS, Valorant gibi rekabetçi oyunlar oynuyorsanız zaten bunun içindeki işlemci sizin yararınıza olacaktır. Çünkü içinde 96 MB ön belleğe sahip bir işlemci var arkadaşlar. 7800X 3D rakibi diyebiliriz ama ona göre biraz daha ucuz. Tek tek toplamaya göre de sistemin 3300 lira gibi bir fiyat avantajı da var. Özelleştirilmiş halinin 3300 lira fiyat avantajı var. Özelleştirmeden alırsanız bu 4-5 bin liraya kadar çıkabiliyor. Ama ben size özelleştirip almanızı tavsiye ediyorum. Bileşenleri anlatmaya başlayalım. İşlemci tarafında AMD'nin yeni çıkmış olan Ryzen 5 7500X3D işlemcisini kullanmışlar. Arkadaşlar bu işlemci 7800X3D gibi benzer bir performans gösterse de ona göre daha uygun bir işlemci. Dediğim gibi 7800X3D kadar da aslında performans göstermiyor ama ona göre daha uygun olduğu için tercih edilebilir. Eski 3D V-Cache işlemcilerden bu arada daha iyi performans veriyor. Ben belli başlı oyunlardaki performans skor tablosunu şu an ekrana koyarım. İşlemcimizin detaylarına bakacağımız zaman 6 çekirdek 12 threadle geliyor işlemcimiz. 96 MB'lik bir L3 cache var ki bu işlemcinin en önemli noktası bu arkadaşlar. Tekrar ediyorum, CS, Valorant gibi rekabetçi oyunlar özellikle işlemcinin hem cache'ine hem de tek çekirdek kullanımına yükleniyor. Dolayısıyla bu oyunlarda daha fazla FPS, daha fazla performans almak için işlemcinin cache ve tek çekirdek performansı önemli. Ben aşağı tarafa da bulabilirsem Cinebench R23 tek çekirdek performans skorunu koyarım. Bulamamam da normal bu arada çünkü işlemci dediğim gibi yeni bir işlemci. 4 GHz temel frekansı var. İşlemcimiz Turbo Boost'ta 4.6 GHz'e kadar çıkabiliyor. Ha tabii ki bu temel frekans her zaman 4 GHz olacak diye bir şey yok. İşlemci boştayken 1 GHz'de de çalışabilir sonuç itibariyle. Bu Windows'un performans ayarları ile ilgili bir durum. Güzel bir işlemcidir kısacası. Tercih edebilirsiniz. Bu arada şunu söyleyeyim. Bu işlemciye overclock yapamıyorsunuz. Çarpan kilidi kapalı bir şekilde geliyor. 3D cache'e sahip olan çoğu işlemcinin arkadaşlar zaten çarpan kilidi kapalı bir şekilde gelir. 3D cache'e zarar gelmesin diye. Dolayısıyla overclock yani hız aşırtma bu işlemciye tekrar söylüyorum yapamazsınız. Onun haricinde dediğim gibi güzel işlemci. Ben video kurguluyorum falan filan diyorsanız da gene arkadaşlar tercih edilebilecek bir işlemci ki şunu da söylemek istiyorum. Bu işlemci 7500F ve 9500F'ten oyun tarafında çok daha iyi. Bunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Yani oyun tarafı için kesinlikle tercih edilebilecek bir işlemci. Anakart tarafında Colorful'un Battle AX B650M E Pro modeli kullanılmış. Güzel bir modeldir. Giriş seviyesi B serisi anakartlardan biridir kendisi. 2 tane M.2 SSD slotu bulunuyor. 2 tane de DDR5 RAM slotu bulunuyor. Anakartımız overclock destekliyor ama dediğim gibi giriş seviyesi bir anakart. O yüzden çok bir şey beklemeyin. Bazı arkadaşlar bu anakartın BIOS güncelleme yapmasındaki zorluğundan bahsetmişler. Yani BIOS güncelleme yapmak biraz kriptik ve uğraştırıcı olabiliyormuş. Şimdi özelleştirme olarak olsaydı Asus Prime'ın B650MR anakartını özelleştirin derdim. Fakat özelleştirme tarafında sunulmamış. Eğer sunulursa B650MR özelleştirmesi yapabilirsiniz ileriki günlerde. Onun haricinde diğer anakartlardan istediğinizi alabilirsiniz. Fakat boşuna masraf yapmaya gerek yok. Zaten işlemcimizin çarpan kilidi kapalı bir şekilde geliyor.
Dolayısıyla overclock olamadığı için Colorful'un da 2 tane M.2 SSD slotu size yetecekse Colorful markasını tercih edebilirsiniz. Ekran kartı tarafında gene PowerColor markasının Repair 9060 XT modeli kullanılmış. Şimdi şunu söyleyeyim, 16 GB VRAM tercih sebebiniz olsun. Neden böyle diyorum? Çünkü bazı oyunlarda kaplama kalitesini açtığınız zaman, texture'ları falan açtığınız zaman ve ince grafik ayarlarını açtığınız zaman, bu oyunlarda genel olarak zaten Advanced Graphic Settings adı altında bulunur. Her neyse, bunları kurcaladığınız zaman 8 GB VRAM bazı oyunlarda açılabiliyor 1080p çözünürlükte bile. Dolayısıyla 16 GB VRAM çok daha uzun ömürlü olacaktır. Ben arkadaşlar burada PowerColor kullanmak yerine Sapphire öneririm. PowerColor'ı da alabilirsiniz. Güncel GPU'larda falan zaten abuk sabuk ısınma sorunları falan yok. Fakat Sapphire yıllardır sadece AMD için model üretiyor. Dolayısıyla Sapphire seçmeniz daha mantıklı. Beyazını isterseniz 1300 lira daha para vereceğiniz ki bence hiç gerek yok. Zaten kasa da beyaz değil. O yüzden 300 lira fiyatla bu özelleştirmeyi bence yapabilirsiniz. Şimdi biraz da ekran kartından bahsedelim. 1080p çözünürlükte herhangi bir şekilde sistemde darboğaz, ıvır zıvır hiçbir şey olmaz. Bunu baştan söyleyeyim. Kendisi zaten 1080p kartıdır. Bazı eski oyunları 1440p çözünürlükte de oynayabilirsiniz. Kart güncel olarak FSR 4 teknolojisini destekliyor. FSR 4 eski FSR'lara göre gayet gelişmiş bir teknoloji. Eski FSR'lardaki gibi böyle görüntü bozulması falan yapmıyor. Dolayısıyla DLSS 4'e rakip olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Eski FSR'lara göre çok daha gelişmiş bir teknoloji. Güncel olarak FSR 4 destekleyen oyunları da arkadaşlar ekrana koyarım. Yani merak edip durdurup bakabilirsiniz. Battlefield 6'da falan kullanabiliyorsunuz örneğin. Onun haricinde kartın kare oluşturma teknolojisi yani Frame Gen teknolojisine baktığımız zaman AFMF2'yi kullanıyor. AMD Fluid Motion Frame teknolojisinin ikinci versiyonunu kullanıyor. Bu da gerçekten güzel bir teknoloji fakat Nvidia tarafıyla şöyle bir fark var. Nvidia'da direkt oyun motoruna entegre şekilde gelirken AFMF yazılımsal olarak geliyor. Dolayısıyla her oyunda açabiliyorsunuz ama biraz daha görüntüyü bozuyor. Bunu baştan belirteyim. Açabilirsiniz ama dediğim gibi biraz görüntüyü bozuyor. Bakın bu noktada hemfikir olalım. Yani MF'ye göre biraz daha kötü bir teknoloji olduğunu söyleyebiliriz ama ihtiyacınız olduğu zaman tabii ki kullanılabilir. Herhangi bir şekilde bir problem çıkarmaz. Bu teknolojiyi de zaten dediğim gibi yazılımsal olarak Radeon Software üstünden, AMD'nin Radeon Software üstünden enable hale getirebilmeniz lazım. Ekran zaten şu an ben koyarım merak edenler için. Dediğim gibi yazılımsal bir teknoloji, her oyunda açabiliyorsunuz AMD'nin kendi driver üzerinden. Nvidia tarafındaki rakibinin de 5060 Ti olduğunu söyleyebilirim hani. Ama 5060 Ti 16 GB tabii bundan biraz daha fazla performans veriyor. Özellikle DLSS 4 biraz daha iyi olduğu için biraz daha iyi performans veriyor DLSS 4 açıldığında. Fakat 9060 XT 16 GB 5060 Ti 16 GB'a göre çok daha ucuz. Böyle de bir gerçek var şimdi. O yüzden 9060 XT'nin hakkını yemeyiz. Güzel karttır, tercih edilebilir arkadaşlar kesinlikle. Uzun seneler boyunca 1080p'de herhangi bir şekilde VRAM darboğazına takılmadan 1080p çözünürlükteki oyunlarınızı rahatlıkla oynarsınız. Bellek tarafında G-Skill'in S5 modeli kullanılmış. Tek kanal 16 GB 6000 MHz band genişliği sunan CL36 nanosaniye gecikme değerine sahip RAM kullanılmış. Patriot özelleştirmesini önerir misin derseniz valla ikinci RAM'i hangisini ekleyecekseniz onu alın. Şimdi 16 GB RAM yetersiz. Kabul edelim. 32 GB RAM için hangisini almak istiyorsanız onu alın. Yani ileride aynısından bir tane daha hangisini daha uyguna bulabileceğinizi düşünüyorsanız onu alın.
CL30, CL36 farkına girmiyorum arkadaşlar. Bunlar nanosaniye. Son kullanıcı için CL30, CL36, CL28, CL32, yani bu aradaki farkları hissetmeniz mümkün falan değil. Hani çok spesifik işlerle falan uğraşmıyorsanız. O yüzden CL40'ın üstünde onlar da zaten DDR5'in ilk part oluyor. 4800 MHz CL42 veya ne bileyim 5600 MHz CL40 RAM'leri falan almadığınız sürece bir problem olmaz. CL30, CL28 falan kesinlikle tercih edilebilir. O yüzden tamamen size bırakıyorum. Hani isteyen Patriot alsın, isteyen G-Skill alsın. Zaten fiyat farkı yok arada. SSD tarafında Kingston'ın NV3 1 TB Gen 4 M.2 SSD'si kullanılmış. 6000 MB sıralı okuma, 4000 MB de sıralı yazma hız değerleri veriyor. Ekrana ben gerçek hız testini koyarım şu an Crystal Disk Mark'ta yapılan, merak edenler için. SSD 1 TB yetmez diyenler için de anakartımızda ikinci slot var. İkinci slota ilerleyen zamanlarda istediğiniz SSD'yi alıp takarsınız. M2 faktörü için diyorum. Yoksa hard disk ve SATA 3 SSD her zaman takarsınız. İşlemci soğutucu tarafında Game Power'ın Glaze modeli kullanılmış. 7500X3D muhtemelen soğutur arkadaşlar. Bir sıkıntı olmaz. Endişelenenler Bitfenix E2 Air Cooler da alabilir veya kendiniz de alabilirsiniz. Gaming NTR'nin sitesine gidin. Thermalright'ın bir sürü çeşit çeşit modeli 900 lira ile 2000 lira arasında var. Hepsi de kalitelidir. İsterseniz o hava soğutmaları da tercih edebilirsiniz. Noctua'dan sonra piyasadaki en kaliteli kule tipi hava soğutmaları satan firma zaten Thermalright. Dolayısıyla tercih edilebilir. Kasa güç kaynağı tarafına gelince beni ilgilendiren güç kaynağı arkadaşlar. Yoksa kasa kişiden kişiye göre değişir. Segotep'in 750 wattlık güç kaynağı bu sisteme yetecektir. 750 watt 5070 Ti'yi, 9070 XT'yi bile besleyebiliyor bir noktaya kadar. 9060 XT'ye hayli hayli yetecektir. Fakat bu kasanın içinde kullanılan güç kaynağının fazla incelemesi yok. Hatta adam akıllı hiçbir incelemesi yok. Dolayısıyla yani 750 watt olduğu için ve şöyle söyleyeyim, evinizdeki elektrik tesisatında çok bir kesinti problem ıvır zıvır yaşanmıyorsa gene Segotep güç kaynağı tercih edilebilir. Ama biraz daha adam akıllı bir şey istiyorsanız Bitfenix Premium Black öneririm. Bitfenix'in güç kaynakları sağlamdır. Size öyle söyleyeyim. 750 wattlık güç kaynakları zaten sağlam. Tier listlerde de bolca yer alıyor. James Tank'in herhangi bir modelinin yanından bile geçmeyin. Size öyle söyleyeceğim. Segotep'te diyorum hani evinizin elektrik tesisatına güveniyorsanız Segotep'te tercih edebilirsiniz. Çünkü zaten 750 watt sistemi her türlü besler. Hani verimliliği ne olursa olsun 750 watt bu sistemi her türlü besler. Dolayısıyla tekrarlayacağım kendimi ama evinizin elektrik tesisatında bir problem yoksa, elektrik sık sık gelip gitmiyorsa Segotep'te tercih edebilirsiniz bütçeniz yoksa. Yani ilerleyen zamanlarda kendinize güç kaynağı alabilirsiniz. Örneğin XPG'nin Kyber modellerine bakabilirsiniz. Kyber'ın 650 wattlık güç kaynağı bile bu sisteme rahatlıkla yetecektir. Onu yanlış hatırlamıyorsam 3000 liraya falan bulabilmeniz lazım. Ekrana koyarım. Hani sistemin tek sıkıntılı noktası aslında güç kaynağı. Onun haricindeki bileşenlerin kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Kısacası sistem böyleydi. Kesinlikle yapın dediğim arkadaşlar, ekran kartı özelleştirmesi var. Sapphire alabilirsiniz. Onun haricinde işlemci soğutucu tarafında da Bitfenix'i isterseniz tercih edebilirsiniz. Tercih edilebilecek güzel bir sistem. Anakartla ikinci M.2 SSD slotunun da bulunması güzel varsayılan anakartla alırsanız. Ha, tekrar ediyorum, Prime B650MR gelirse onunla da alabilirsiniz ama. Tercih edilebilir bir sistem. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.